Niğbolu Haçlılar tarafından kuşatıldığı zaman Doğan Bey kalenin kumandanı bulunuyordu. Doğan Bey'e mutlaka bir haberci gönderilmesi gerekiyordu. Yıldırım Bayezid bir haber getirinceye kadar beklemeye de sabrı olmadığından bu tehlikeli vazifeyi bizzat üstüne almaya karar verdi. Gizlice atına atlayıp gece karanlığından faydalanarak ilerledi. Düşman saflarının arasından geçerek kale surlarına ulaştı. "Bre Doğan!" diye seslendi. Doğan Bey bunu duydu ve hünkârının sesini tanıdı. Lakin bir türlü kulaklarına inanamıyordu. Hünkâr burada ne gezerdi? O zaman atının üstünde bir zafer heykeli gibi duran Yıldırım Han'ı tanıdı. "Buyur saadetli hünkârım. Bre Doğan, halin nicedir?" Yıldırım Han son defa "Hele dayanın, işte biz dahi vardık" diye seslendikten sonra atını karanlığa sürdü. Bu sırada sesleri işiten Haçlı askerleri Yıldırım Bayezid'in peşine takılmıştı. Fakat onlar daha yaklaşamadan gözden kaybolmuştu.